Yolculuk var öz sılaya, ne atlıyım ne de yaya. Azrail'le buluşmaya gidiyorum, vakit tamam. Hani bunu yazabilmek, yani sizin yaşlarınızda bir insanın bunu yazması ve Azrail'le buluşmayı böyle insanları güzel bir şekilde yansıtarak vakit tamam demeniz e, bence insanların çok dikkatini çekmiştir, çok düşündürmüştür diye düşünüyorum.
Hı hı. Ne güzel yani, öyle bir öyle bir
Peki vakit tamam yani, şimdi bu da özel bir soru belki ama kendinizi nasıl hissediyorsunuz bu anlamda?
öyle bir güzel yerden öyle bir güzel yerden yakalamışsınız ki olayı. Azrail'le buluşmaya diyor orada.
Evet.
Azrail'le boğuşmaya demiyor farkındaysanız.
Evet.
Genelde hep Azrail insanı boğar, öyle anlatırlar.
Kötü anlatılır.
İşte gırtlağından tutacak bilmem ama biz buluşacağız inşallah.
Evet. Evet.
Azrail'le buluşacağız. Ve Azrail de bunu duyuyordur şimdi inşallah.
İnşallah. İşte ben kulumun zannı üzereyim diyor e, Cenab-ı Hak.
Aha.
Hani siz diyorsunuz ki, yine bir röportajınızı okudum. Hani ben diyorsunuz e, o zannım benim iyi yönde. Hani ben belki hatalarımın, kusurlarımın bedelini öderim ama ben yüzde yüz cennete gireceğimden eminim gibi bir sözünüz var, iddialı.
Cennete girme sebebim olacaklar var.
Evet.
Mesela bizi sevenler var. Mesela böyle yüzüne baktığım anda cenneti gördüğüm insanlar var. Onların Allah'ın izniyle, ki onlardan söz de aldım dünyadayken. <laughs> Onlar Allah'ın izniyle ya bu kul, ya Rabbi bu kulun sırattan geçmeyecekse ben de geçmiyorum diye naz edecek orada, biliyorum yani.
Ne kadar güzel bu tip sözler alabilmek insanlardan.
Evet. Aldık Allah'a şükür. Evet. Allah da madem öyle senin hatırın için hadi o da geçsin diyecek. Biz kendi amelimizle, kendi yaşantımızla o sırattan geçmeyi hak edeceğimizi zaten düşünmüyoruz ama madem ki e, kardeşlerin birbirine etkisi olacak, o kardeşimizin sıratta da bize etkisi, etkisi olacağına ve bu noktada e, bir nas hakkı olacağına inanıyorum ben. Şimdi diyorlar ki kimse kimseye şefaat etmeyecek. Hatta peygamber bile şefaat etmeyecek diyenler var öbür tarafta. Bu polemiklere girmek istemiyorum. Benim inancım var o konuda.
Evet, itikadi, akaidi konular, bu çok uzayıp giden e, mevzular aslında.
İtikadi mesele. Birileri için peygamber şefaat etmeyecektir. Benim için bir mürşit bile şefaat edecektir. Bu konular derin konular, her neyse.
Tasavvufi konulara girdiğimiz zaman zaten
Buralara girmeyeceğim. Ama bir mürşidin bile, bırakın peygamberi, peygamberin şefaati çok daha geniş olacak.
hı hı.
Bir mürşidin dahi, bir Allah dostunun, bir peygamber varisinin dahi büyük ölçüde şefaat edeceğine inanıyorum. Neyse, bunlar uzun konular.
Evet. Yani Allah'ın isteği, dileği olduktan sonra zaten bu noktaya kimsenin <laughs> bir şey diyebilme hakkı olmadığı için Rabbimin isteğine bağlı.
Kesinlikle. Ben şuna inanıyorum. Onları da bıraktık.
Hı hı.
Yani enbiyaları, evliyaları da bir köşeye bıraktık. Ya şimdi bunu inkar edenler var. Hadi onları inkar ettiniz, bıraktık. Onlara inanmadık diyelim, koyduk. Bir Allah dostu düşünün, bir sevimli kul düşünün. Yani böyle yüzüne baktığınız zaman cennetin kokusunu aldığınız, cennetin suretini gördüğünüz insanlar vardır, yüzler var.
Allah için sevdiğini sadece.
Ha, sadece.
Hı hı.
Ve görünce Allah'ı hatırladığınız insanlar vardır.
Evet.
Şimdi bu adama geldiniz, oturdunuz, konuştunuz.
Birbirinizi sevdiniz, Allah için sevdiniz. Ve bu adama dediniz ki, yani böyle böyle olursa abi böyle olacak mı? Yani sen sırattan geçtiğin zaman ya Rabbi bak şu kulun da geçmezse ben sırattan geçmem diye naz edecek misin diyorum. Ya biz öyle birisi değiliz ki. Ya öyle olursa diyorum, söz veriyor. Tamam diyor, söz diyor, yapacak. Şimdi Allah'a ben kulunun nazının geçeceğine inanıyorum. Yani kul Allah'ına naz yapabilecek. Hem bu cihanda yapanlar var, ben onu biliyorum. Hem öbür cihanda kulun bu hakkı olacak. Niye olmasın ya? Naz edecek.
Evet.
Ve böyle nazın içinde gizli talepleri olacak. Allah diyecek ki hadi geç kulum sırattan. Yok ya Rabbi ben geçmiyorum diyecek. Niye? Bunu da geçir diyecek.
Evet.
Şunu da geçir.
İşte yani bu zan üzere olmak çok önemli çünkü
Ben buna yüzde yüz yani buna itikat derseniz itikat deyin.
itikat, evet, kalpten inanıyorsunuz.
Başka ne diyorsanız ne deyin. Ben buna inanıyorum.
Rabbim inşallah inandıklarımızdan bize emin kılsın öbür dünyada.
Ben inananla, inanan insanlarla çünkü beraberim, inananları da Allah için seviyorum.
Evet.
Dolayısıyla sevdiğim insanlara bakıyorum. Sevme sebebime bakıyorum. Sevme sebebim Allah'a dayandığı için de bu yorumu yapabiliyorum.